Neymiş efendim? Ablam ve yeğenlerim Squid Game şekerini benden daha iyi yapacaklarını iddia ediyorlar. Biliyorsunuz ben bir Squid Game şekeri yapmayı denedim ve en sonunda elimi yaktım. Ablamlar da bunu görüp WhatsApp'tan bana fotoğraf gönderip daha iyi bir Squid Game şekeri yaptıklarını gösterdiler. Bakalım gerçekten şu an yapabilecekler mi?
Tabii ki de iddia ediyoruz. En iyisini yaparız.
Şimdi bu iş nasıl oluyor? Ben nerede yanlış yaptım da elimi yaktım, yanık bir şey çıkardım.
Hadi bakalım Mehmet Efe'cim, dayına göster.
Bu arada yorumlarda karbonat koyacaksın diyorlar. Ben kabartma tozu koydum diye bana diyorlar ki kabartma tozu değil karbonat koyacaksın diyorlar. Yani fark ediyor mu?
Hayır, biz de kaba Hayır, biz de kabartma tozu koyuyoruz ama onun bir e, dozu var.
Püf noktası var.
Evet. Yavaş yavaş erimeye başladı.
Tam aynı renk oldu.
Ne yağdı be Allah'ım.
Vay be, harbiden yaptınız ha. Güzel bir şey ortaya çıktı. Çok iyi.
Evet, böyle yapılır.
Biri öğreniyorum şu an.
Öğren.
Biri koyu, biri de açık renk oldu. Ana.
Elendin.
Bu nasıl kırılabilir ya?
Mertliğe eğlenmiş.
Kendi kendine kırılmış.
Mertliğe eğlenmiş.
Afiyet olsun. O zaman bunları şekillerini çıkarmaya çalışalım iğneyle. Kim yapabilir?
Ben, ben.
üç, iki, bir başla. Bakalım kim çıkaracak.
Şimdi, şimdi arkasından ben göreyim.
Ben. Iiii. Oha.
Ya!
Benim bir parçası çıktı. Squid Game'de olsaydık ben ölmüştüm kesin.
<laughs> Öyleydim. İğrenç.
Mehmet'e bakayım. <laughs> Şöyle yapacağım ben.
Bir kır da göreyim ben seni. Kır da göreyim dedim işte.
Ben elendim.
Dedim sana. Ben seni göreyim zannedince dedim.
Aramıza hoş geldin.
Tek ben kaldım.
Eslem riske girmediğin için tek sen kaldın. O şekeri yala yalaya bitireceksin. Kır, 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 kır.
Çatlıyor.
Oo.
Işık geldiği için çatladı.
Biz beceriksiz miyiz sizce?
Bence de.
Ama şekeri siz yaptınız. Siz o konuda beceriklisiniz. Tebrik ediyorum. Bir yesene. Bir daha ısır. Oo. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.